Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Salih var. Merhaba Salih.
Merhaba.
Arkadaşlar videomuzu geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar bugün yine Brawl Stars oynayalım dedik. Ve elmas kapmacada oynayacağız. Salih'in görevi var.
Şuradan birisini çağırsana.
Yok boş ver hadi.
Ya bir çağır.
Hayır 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 Salih.
Tamam.
Arkadaşlar elmas kapmacaya gideceğiz. Salih Daryl'la ben Colt'la gidiyoruz.
Benimki sonra git.
Arkadaşlar bir 16.000 kupaya çıktık ya.
Oo, Mortis falan çıktı onlara.
Ha. Laskopat.
Laskopat, Laskopat dey.
Ama gerçek Laskopat. Şaka olmaz. Bence öyle bir şey olmaz. Lan. Siz kimsiniz?
Laskopat kim ya? Gerçek Laskopat.
Las.
Las.
Ha.
Ha, video çeken Las.
Aha. Arkadaşlar. Şimdi lazım az boş verelim. Umurumuzda değil. Allah. Allahu Ekber. Aa ben bir tanesini öldürdüm. Allah.
Ama Mortis'i öldürün, Mortis'i.
Terminatörü vurdum. İşte çok vurdum.
Mortis de yük.
Çok vurdum ben ona.
Ben de vurdum.
Aa öldü. Ay öldü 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 öldü. Terminatörü öldürdük.
Ya.
Arkadaşlar Emzi öldürdü. Aferin be koç. Aferin be koç. Hoppa. Oğlum ulti boşuna harcadık la. Ay Terminator geldi. Sadece şeyi koruyun Emzi. Arkadaşlar iyi gidiyoruz şu an.
Terminator geliyor.
Olmuyor.
Dur ben şimdi onu öldüreyim.
Allah Allah. Ar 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 ar. Öldüremez. O bizi öldüremez. Sen kaç. Allah Allah. Tamam ben aldım bütün yükleri.
Beni attı ya. Ben şimdi benim bot oynayacağım.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam devam devam.
Bot oynayacağım.
Hayır. Terminator geldi. Hayır. Arkadaşlar bir saniye kala öldüm. Öldüm. Salih.
Bir saniye. Bir saniye.
Oğlum ya öldük ya. Şuradan gittiler. Tamam kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Mortis burada. Ya oğlum ben niye ulti oraya attım? Ya.
Hı.
Arkadaşlar yendiler ya. Üf her şey benim yüzümden ya.
Neyse.
Ben görevimi bitirmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapabilirim? Arkadaşlar bu arada dün 6 mega kutumdan 6 yazdı. Rico'nun o yeni gelen aksesuarı çıktı. Bu geldi. İyileştiren atış yani Salih'te de vardı.
Bende vardı zaten.
Ama sen parayla aldın yani bana. Ben 22 kutudan çıktım. Arkadaşlar bu arada kutudan çıkanı kim yaptı? Salih yaptı.
O onlara bize bir çıktı. Piper bir. O hepimiz keskin nişanlıyız lan.
Ben de mi keskin şu an?
Evet.
Ha. Bibi zor ya. Oğlum Bibi zor.
Oğlum yine de zor ya.
Allah. <laughs> Cin oraya gider diye oraya vurmuştum. Rosa. Dur. Rosa'nın şurasını kırıyorum. Allah kıramadım. Allah geldiler. Hop. Rosa'yı öldürdüm. Rosa öldü.
Oğlum büyüklük şeyi mi öldü?
Hop. Oğlum çok azalttım lan canını.
O bala, o bala. Ama iyi öldürmedim. Ben gerek aldı ya. Dur bir sen ben şu onu da öldüreyim.
Ne yaptın ya? Vaa! Arkadaşlar iyi oynamamız lazım.
Ya.
Oğlum ya bu ne ya? Elmas kapmaca zor.
Ultim gelsin. Adamlar tam yanıma gelsin atlayacağım. O bombalarla patlayacağım.
Adamlar yanına gelmez. Hiç ultini dolduramadın mı?
Doldurdum.
Ne yaptın onunla?
Tabletim dondu, kendisi harcadım.
Allah. Oo.
Bibi'yi öldürün. Büyük şey yapın. <laughs>
Oğlum gel Rosa burada.
Allah. Lan.
Lan oğlum şey bize arkadaşlar Bibi şok diye bir vuruş yaptı, ikimizi de öldürdü bile ya.
Gel.
<laughs> Orada biri varmış.
Ya. Pusu kuruyorlar ya bana sürekli.
Cin. Oğlum. Arkadaşlar yine öldük. Ben elmas kapmaca oynamayacağım. Böyle bir olsa da oynamayacağım.
Tamam.
Arkadaşlar tek diyorum ya. Deliliyim. Ha, çifte geçiyoruz. Hemen Rico'yu alayım arkadaşlar. Ve şu iyileştiren atışın faydalarını göstereceğim size. Çok iyi arkadaşlar. Canını mesela diyelim 500 kaldı.
Ben göstermiştim.
Tamam boş ver. 500 kaldı. Ya bir sus bir sus. Arkadaşlar 500 kaldı diyelim. Mesela bir duvarı vurmanız lazım. Adama da vurabilip can doluyor. Ama duvara falan da vurabiliyorsunuz. O can doluyor o zaman.
Arkadaşlar ben kanalımı sildim.
Yeni bir kanal açtım. Adı da Oyunun Kuralı.
Arkadaşlar ama hiç video atmıyor yani, öyle çok takip etmenize gerek yok.
Takip edin bence. Bir hafta sonra bir sürü video gelecek.
Oo arkadaşlar bir hafta sonra takipçilerini insan öyle yapmaz ya. Öyle YouTuber'ları ben sevmem. Ha, tek vuruşta öldün lan. Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü.
Hayır. Arkadaşlar Dynamo çok güzel atıyor ama ya.
Dynamite.
Ya sen tamam sus sus. Sus sen sus.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Edgar alacağım ben. Hazırlan. Susmazsan bak sadece şey yapacağım. Atacağım seni, tek oynayacağım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir dakika oldu video.
Aa, bıncıklama.
Açıklamadım.
Kim bıncıklama?
Uzaktan vur bak kutuları. Bak oradan vur. Oradan vur.
Vuramadım ki oldu.
<laughs> Yani bir kutuyu uzaktan vur. Yakından vurursan 2 saat tın tın. Vursana lan kutuya.
Hayır.
Ne oluyor lan?
Ölüyordum lan.
Lan Eminatör. Aa, onlar Mortician.
Oo, Mortis.
Mortician.
Gizemli Mortis. Gel lan buraya.
Mortician. Arkadaşlar kaçıyor. Allah arkadaş geldi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Mehmet Emin Kibar. Hop. Hop, hop, hop. Bir tanesini öldürdüm.
Oğlum ultinin üzerinde zıpladın lan.
Oo arkadaşlar ikisini de öldürdüm.
Bir takımı leblebi gibi üplettin lan.
Arkadaşlar bir takım leblebi tozu gibi üflettim.
Aa sen de.
Sen de mi?
Evet, efsane.
Hayır.
O alan efsane.
Hayır 9 yüklü biri var. Ay 13, 15 yüklü biri.
12 12.
15.
Ha.
Manyak. Oradan ışınlanacak.
Işınlanacak.
Yani yokmuş herhalde ışınlanması. Veya varmış ama bitti.
Ömer gel, Ömer gel, Ömer gel.
Geldim. Haydi.
Allah.
Ulti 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 dur.
Kaç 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 kaç. Alanı kaç, alanı.
Manyak mısın? Arkadaşlar hiç bir tarafa kaçamazdım ama yine ikinci olduk. Kupa gelsin. Hadi.
Alana kaç, alana kaç. Yeah.
Tamam 40 jeton geldi hazır. Arkadaşlar hemen size şurada bu pastayı neredeyim gösteriyorum. Şu an 56.sındayım ve 24 tane şeyim kaldı. Kutularım.
Arkadaşlar ben Squeak çıkardım ama hiç oynamıyorum. Siz diyersiniz niye hiç oynamıyorsun diye.
Evet arkadaşlar. Tamam Salih. Arkadaşlar Salih Squeak sevmiyor.
Seviyorum arkadaşlar ama bazen unutuyorum oynamayı.
Arkadaşlar ama o kadar fazla sevmiyor.
Videoda oynamıyorum.
Mesela bir gibi fazla sevmiyor. Bir daha fazla seviyor değil mi? Değil mi?
Ben B ile evet. Ben B ile Cin'i 6 kere öldürmüştüm elmas kapmacada. Hiç ölmemiştim.
Allah! Orada biri varmış. Minecraft diye biri. Ha arkadaşlar Minecraft derken şey burada bu akşam Minecraft videosu gelecek.
Gelecek.
Evet. Yarın sabahki videomuz acayip güzel olacak.
Allah belanı.
O video sürpriz, tamam mı Salih?
Hayır, burada birisi var şurada.
Bir şey ben de görüyorum. Brock muydu bu ne?
Şurada.
Edgar mıydı? Öyle Edgar?
Ömer kaç, Ömer kaç.
Bana kaçayım. Ya oğlum ben orada bir şeye takıldım. Arkadaşlar orada ben bir şeye takıldım.
Yerde zombi şeyi vardı.
Ya oğlum niye onları koyuyorlar yere?
Tuzak.
Tuzaklarına ne diyeyim? Hasin çalılar. Ya.
Ben de bir savaş kutusundan sonra elmas şeyden sonra şey var.
Tamam. Arkadaşlar ben çimenlerde adamları dondurabiliyorum. Tamam mı? Bak donduracağım anında sataşacağız, tamam mı?
Ben uzaktan sataşacağım.
Aa bak burada bir takım var. Ama bunları öldüremeyiz. Ember falan var. Öldürdük de 5 yüklüler. Allah! Lan oğlum 2000 vuruyor. Oha bunlar 8 yük olmuş. Bir öldü. Aa Rico çalılıkta dondu. Rico çalılıkta dondu. Har Rico'yu arkadaşlar aldım.
Oo, Ember var.
Oha 10 yüklü Ember. Hayır ben öldüm.
Efsane mi o?
Evet.
Allah belanı, nereden sıkıştırıyorsunuz lan?
Ben öldüm.
Hayır.
Bu arkadaşıydı.
Ya. Sıkıştırmışlar ya.
Oğlum sen niye Squeak seçmiyorsun diyorsun malsın.
Ya görevim var, görevim.
Arkadaşlar burada bir videonun daha sonuna gelelim. 11 dakika 43 saniye olmuş. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz ve bay bay.